Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Sizlerle birlikte balık olma oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak bir kız geliyor, paluk alıyor. Balığı evine götürüyor, suya koyuyor, bir sürü yemek koyuyor. Evet, biz de bu yemekleri görüyoruz. Arkadaşlar şimdi oyunun amacı buradaki yemleri yemek. Herhalde. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam. Arkadaşlar ben bir kocaman balığım ben. Balık. Arkadaşlar lavaboya atladı. <laughs> Balığım ben. Arkadaşlar paluk olarak denize düştük. Oh. Arkadaşlar buradaki şeyleri yiyorum. Yam yam. Arkadaşlar şunları yiyelim. Gelin lan buraya. Arkadaşlar artık bu büyük balıkları yiyebiliyorum. Paluk geldi, paluk. Abi paluğunuz geldi. Arkadaşlar paluk olarak bütün her yeri böyle yiyeceğiz. Arkadaşlar biraz önce başka bir balığa yemeğimi kaptırdım. Gelin buraya. Gelin. Ne, yukarıda paluk mu var? Arkadaşlar yukarıda paluk var demişsiniz. Ben de martı kovalıyorum. Arkadaşlar bakın teknenin üstündeyim. Oğlum uçamıyorum. Neyse arkadaşlar. Hemen şunları yiyelim. Arkadaşlar bakın bunları böyle yiyorum. Arkadaşlar martı yiyorum. Yerin altından. Arkadaşlar martı olarak ilk herkesi yeme günü.
Ben bunun yerinde olmak isterdim ya. Çok güzel değil mi? Hayır. Hayır, kaç. Yunus balıkları. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar bunlar artık doyurmuyor. Yere geçtim. Yerde de çok büyük. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar kaçın. Gelin lan buraya. Beni kimler yiyor? Beni yemeye çalışanlar da. Şimdi ben onun kemiklerini ayıracağım. Oğlum hayırdır, sen buradan geçemez. Aha atla. Oğlum hayırdır. Geçemezsen buradan. O ne? Arkadaşlar alttan ben şöyle gidiyorum. Oha, kılıç balıkları. Arkadaşlar kılıç balıklarını da yutuyoruz. Hayır, balık. Balina. Arkadaşlar katil balina geldi. Arkadaşlar katil balina gelmeden. Aa, katil balina. Gelin ağızlarıma, sizi koruyacağım. Büyük olup seni yemezsem ha. Neyse arkadaşlar. Ben şöyle gideyim. Şöyle de atlayanlar biliyor ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paluk olarak. Oha! Abi paluk. Hayır. Arkadaşlar beni yemeye çalışanları şimdi ben yiyorum. Hayırdır?
Hayırdır? Hemen arkadaşlar derinlerden şöyle çıkmamız. Nyam nyam nyam. Yummy. Yummy. Arkadaşlar şuradaki yemeğimi almak üzereyim. Hayırdır? Kurtarma ekiplerini yiyorum arkadaşlar. Hayırdır? Arkadaşlar oyunda 6 dakika hayatta kalmayı becerdim. Hayır arkadaşlar, füze atan paluklar geldi. Arkadaşlar kaçmalıyım. Kim balıkları öldürecekmiş? Ben burada varken ne yaparsınız? Allah, kim hayır? Füzeyi kim attı? Füzeyi atanları yemeye geliyorum. Hayırdır, siz mi attınız? Ha! Oğlum 3 tane ne? Arkadaşlar adamlar beni durdurabileceğini sanıyor. Ama ben kocaman bir balığım. Hayırdır, siz kimsiniz? Arkadaşlar ben şimdi adam kız kaçıyor bizi satın alan. Şey mağazasındalar beni aldı. Ondan sonra onu yediğimizi gördü. Arkadaşlar oyunu çok iyi bir şekilde kazandık.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açıp her gün beni izlemeyi unutmayın. Bye bye.